Hepinize selamlar. Bugün size canlı seslenmek istedim. Ee, çok soru geliyor. O soruları toparlayıp böyle haftada e, bir ya da iki kere e, canlı paylaşım yapacağım. Bugün ilki. Şimdi e, en çok gelen sorulardan biri şu. Diyorlar ki çözemiyoruz. Okuyoruz, yapıyoruz, olmuyor, olmuyor. Olmamasının sebebi çok birkaç cümleyle çok kısa açıklayacağım niye olmuyor. Şimdi sorun olduğunu düşündüğünüz bir, bir konu var ve bu konuyu çözemiyorsunuz. Aynı platformdan, aynı duygu durumundan bunu çözmeniz mümkün değil. Olayı gözünüzün önüne getirin, tekrar yaşayın onu ve siz tepeye çıkın, olayın dışına çıkın ve yüksekte bir yerden kendinizi izleyin. Olayı izleyin, insanları izleyin. İnanın çok komik bile geliyor olabilir. Çünkü dışına çıktığınızda, olayın dışına çıktığınızda siz sadece öz oluyorsunuz artık. Sadece izleyicisiniz. Özde duygu yoktur. Öz zaten mükemmeldir, nötrdür. Duygu neden oluyor? Bedenimiz olduğu için oluyor. Çünkü e, duygular üst bedende oluşuyor. Yani bacaklarımızın başladığı kök çakramızla boyun çakrası arasında bu üst bedende duygular oluşuyor. Eğer beden olmasa duygu olmayacak. O yüzden dışına çıkar, olayın dışına çıkar bakarsanız, izleyici konumunda kalırsanız e, olayı çözebilirsiniz. Hepinize çok sevgiler. Hoşça kalın.